Yok mu bir O T V Ronaldo? Hepinize selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir FIFA yirmi iki paket açılış videosuyla daha karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Yine paket açacağız. Paket açmadan önce gördüğünüz gibi sekiz yüz kırk K jetonum var. Bu jeton nereden geldi derseniz arkadaşlar kadromda Blanc'ı sattım. Blanc bayağı ağır hissettirdi açıkçası. Çok uzun boylu, e, skill'i çok zayıf. Skill yapamıyorsunuz orta sahada ve, ve benim oyun tarzıma göre bir oyuncu değil. Bu sene oynayamadım yani diyebilirim Blanc'la. O yüzden elimden çıkardım. yüz K zarar ettim. Anında düşüyor fiyatlar oyuncudan. İnanılmaz gerçekten. Sow ve Aouar'a yap, Aouar'a yaptım arkadaşlar orta sahaya. Kante'yi de sattım. Bu hafta bu ikiliyi deneyeceğim. Gerçekten birbirini tamamlayan bir ikili. Sow istatistik olarak harika duruyor. Orta yüksek çalışma oranı var. Tam bir defansif orta saha. Aouar ise yüksek orta çalışma oranı var. Tam bir ileriye dönük bir orta saha. Yani birbirlerini tamamlıyorlar dediğim gibi. Sow'u bağlaması için, yeşil link alması için sağ beke Mbabu'yu aldım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mbabu'yu deneyeceğiz. Onun dışında kadroda herhangi bir değişiklik yok. Sow ve Aouar'ı Aouar'ı bedavaya yaptım arkadaşlar. Ve yaparken birkaç tane kırmızı e, hafta sonu ligi kartlarımdan kullandım. Geçen hafta demiştim hatırlarsanız haftaya e, kırmızı upgrade yaparız diye. Muhtemelen önümüzdeki haftaya sarktı diyebiliriz. Bu iki kartı yaptım çünkü kullanarak. Promolardan bahsedeyim. Promonun kış jokerleri promosunun ikinci takımı geldi. Gerçekten şu zamana kadar gelen en iyi promo diyebiliriz oyundaki. Çok güzel kartlar geldi yine ikinci takımda. Hemen göstereyim onları size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Sterling, Hazard, Martial, Moura, Alessandrin, Morales, Tierney, Çağlar, Guendouzi, Collins ve Florenzi. Yani hepsi birbirinden iyi duruyor. Hepsi muazzam olmuş. Yani burada tek gözüme batan Sterling sanki ikinci informu almış gibi olmuş istatistik bakımından ama diğer kartlar muazzam. Martial beş zayıf ayak geldi arkadaşlar. Harika duruyor istatistikleri. Moura zaten muazzam duruyor. Morales, İspanya Ligi kadronuz varsa muazzam bir forvet duruyor. Harika kartlar var diyebiliriz kısacası. Kısacası gerçekten hoşuma gitti. Hızlıca haftanın takımına göz atalım. Haftanın takımında kimler varmış? Premium Team of the Week paketimizi açmaya değecek kartlar gelmiş mi? Açıkçası gelmedi arkadaşlar. Ee, Lewandowski ve De Bruyne var. En iyi ikili haftanın takımında ve bu kartların tanesi şu anda yüz K civarında gidiyor. yüz, yüzer K için de hani bu paketlerimi harcamak istemiyorum açıkçası. Daha iyi bir kart geldiği zaman e, şansımı ondan kullanmak istiyorum. Açarsak daha yüksek meblağda coin kazanalım diye. Yani kısacası bu hafta da açmayı düşünmüyorum Premium Team of the Week paketlerimi. Hızlıca Division Rivals ödüllerimi alayım arkadaşlar.
Her zaman olduğu gibi seçenek üçü alıyorum ben. Jumbo nadir oyuncu paketi satılamaz. Nadir oyuncu paketi satılabilir. sekiz K'da jeton ve bir tane de oyuncu seçeceğiz. Seçkin klasman. iki bin yüz puana geldim bu arada. <clears throat> Elite Division'da. Biraz zaman bulabiliyorum oynamak için. Oynadığım zamanda işte yükseliyorum zaten. Keşke biraz daha zaman bulabilsem de şey yapabilsem. Hani iki bin iki yüz elli puana kasabilseydim. Gördüğünüz gibi seçkin, seçkin klasmanı e, ikinci seviyede bitirdik. Üçüncü seviyeye gelemedik. doksan, doksan maçı tamamlamak gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam üçüncü seviye için. doksan maçı tamamlamadan Elite Division'da işte iki bin yüz puana gelebildim ben. Yani biraz daha oynayabilseydim muhtemelen elemelere katılma hakkı kazanırdık. Sağlık olsun diyelim. Bizi ikinci klasmana yerleştirmiş. Hızlı bir şekilde yükseliriz zaten buradan. Paketimizi aldık. İki tane Jumbo Nadir oyuncu paketi verdi bu arada. Hemen mağazamıza geçelim. Bu arada sürpriz bir paketimiz var. S B C geldi biliyorsunuz. Bir tane parti çantası paketim var arkadaşlar. Bunun içinden bir O T V. Kural tanımayanlar Numbers Up promosundan veya Team of the Group Stage promosundan oyuncu içerir bu paket. Bakalım ondan ne gelecek bize. Küçük üst düzey altın oyuncu paketimden başladım. Bunlar da Aouar ve Sov S B C'sinden gelen paketler vardı. Ne diye sorarsanız. Bu paket boş çıktı. Hemen sizi listeye yolladım. Küçük nadir altın oyuncu paketi. Devam. Walkout, Inform. Kimmiş bu? Rakitic geldi. seksen dört. Satılabilir miydi bu acaba ya? Aynen öyle, satılabilir. Arkasında da Gomez. Çok iyi paket çıktı ya. Bayağı iyi çıktı bu paket. Gayet güzel. Gayet güzel. Şansımız yerinde mi yoksa? Satılamaz. Kaç tane? üç tane Jumbo nadir oyuncu paketim var. Üst düzey karma oyuncu paketlerim. Evet, üst düzey karma oyuncu paketlerimden devam ediyorum. Yoksa şansımız yerinde mi? Hiçbir şey gelmedi bundan. Geçtim hızlıca. Uuu. Yolladım size. Bir tane daha aynı paketten üst düzey karma oyuncu. Bakalım bu bize ne veriyor. Board verdi. Almanya, M O, Chelsea, Havertz geliyor. seksen dört rating. seksen dörtler de inanılmaz düştü. Şu an iki K, iki buçuk K bandından gidiyor. Çok garip gerçekten ya. Market öldü diyebiliriz. Fodder bakımından. Hemen nadir oyuncu paketimi açıyorum. Board geliyor nadir oyuncu paketinden, satılabilir paket. Belçika M O, Leicester, Tielemans geldi.
Güzel, Trippier de varmış. Bizi hızlıca yolladım. üç Jumbo nadirimiz ve parti çantamız var. Jumbo nadirlerin içinde promo kartı olabilir. Şu anki promonun. O yüzden bunları sona saklamak istiyorum açıkçası. O yüzden parti çantamızı açalım bakalım. Parti çantamız bize ne veriyor? Yok mu bir O T V Ronaldo? Kimmiş İngiltere? Sol kanat. Grealish geldi. Kadroma girmeyecek. <clears throat> Kadroma girmeyecek bir oyuncu Grealish. Sağlık olsun diyelim. seksen altı rating en azından. Kötü değil diyelim yani. Jumbo nadir oyuncu paketlerimizden devam. Haydi bakalım. Gelsin promo kartları. Haydi. Walkout geliyor. Kim geliyor? Szczesny geliyor. seksen yedi rating açtık. Fodder geldi. Arkasında Carvajal var. Güzel, kötü paket değil. Kesinlikle kötü paket değil. Hızlıca ikinci Jumbo nadirimizi açıyoruz bakalım. Bu bize ne veriyor? Haydi promo, haydi promo, haydi. Yine walkout geliyor. Portekiz. Bernardo Silva geliyor. seksen altı rating. seksen altılar bence walkout olmamalı ya. Arkasında Walker var. Ibra var. Yine fena paket değil. Fodder attı. Bayağı fodder geldi, seksen dörtler falan. Fena değil diyelim. Bunları da yolladık. Son Jumbo nadir oyuncu paketimiz. Bakalım ne atıyor. Yine walkout. İtalya stoper Chiellini. seksen altı rating. Arkasında Jorginho var. İki tane daha fodder geldi diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Rivals ödüllerimiz bu şekildeydi. Playoff paketlerinden devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, geri geldim. Playoff'lar on maça yükselmiş. on maçın dokuzunu kazandım ve e, bizi sanırım rank iki, rank ikiye atacak. Aynen öyle. on maçın dokuzunu kazanıp rank iki oluyorsunuz. Hepsini kazanmanız gerekiyor rank bir olmanız için artık. Rank ikiye aldık. Paketler de değişti tabi. Bir nadir mega paket veriyor. Üst düzey altın oyuncu paketi veriyor. İki tane de küçük nadir altın oyuncu paketi veriyor. Gayet güzel. Playoff'ların da paketini iyileştirmişler baya. Hemen geçelim paketlerimize bakalım. Bu güzel paketler bize ne verecek? Nadir mega paketi en sona saklayacağım. Küçük nadir oyuncu paketlerinden başlayalım.
Board'la başlıyoruz. Almanya, kaleci, Arsenal, Leno geliyor. Devam. İkinci küçük nadir oyuncu paketimizi açıyoruz. Bunda hiçbir şey yok. Board dahi yok. Üst düzey altın oyuncu paketi. on iki altın oyuncu, altısı nadir. Gayet iyi paket. Bakalım ne veriyor. Board geldi. Portekiz, Santrfor, Andre Silva. seksen dört açtık bundan da. Ve son olarak playoff'ların son paketi nadir mega paket. Bakalım ne veriyor. Board geldi yine. Hollanda M O. Wijnaldum seksen dört rating açtık. Evet. Arkasında ne varmış? Gölge falan var mı? Avcı var bir tane, güzel. Evet, playoff paketlerimiz de bu şekildeydi. Weekend League paketlerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, tekrardan selamlar arkadaşlar. Hafta sonu liginde on yedi üçlük skorla rank üç bitirdim. Bu yeni sistemde on yedi win'i rank üç sayıyor, on sekiz win'i rank iki ve on dokuz win'i rank bir sayıyormuş. on yedi win alabildim bu hafta. Ve şöyle bir durum var. Maestro ile karşılaştım bu hafta arkadaşlar. Maestro ile muazzam bir maç oynadım. Ee, onun yayınından alacağım kesiti de bu hafta YouTube'a atmış olurum. Bilginiz olsun. Dünya şampiyonu Maestro'ya karşı oynadım bu hafta. Çok mü- müthiş bir maç oldu. Evet, ödüllerimiz neymiş? üç tane oyuncu seçeceğiz. iki tane nadir oyuncu paketi, bir tane ultimate paket, iki tane premium team of the week paketi rank üçe. Ödüller gerçekten çok keyifli olmuş hafta sonu liginin değişmesi. Ödüllerin değişmesi gerçekten çok iyi. iki tane nadir oyuncu, bir tane ultimate paket açacağız. Çok çok iyi. İlk pikimizden başlıyorum. Bakalım bize ne veriyor. Buradan ne istiyorum? Tabii ki De Bruyne istiyorum. Ne geliyor? Acerbi'yi alıyorum. seksen beş rating. İkinci pikimiz bize ne veriyor? Upamecano. Upamecano yani çok iyi bir kart gibi gözüküyor ama arkadaşlar bende seksen dört ratinglik olan, yine kırmızıdan çekmiştim Upamecano'yu. İkinci defa çekiyorum şimdi seksen altı ratingine. Hız konusunda hızlanmasını görürsünüz arkadaşlar. yetmiş üç. Arkaya atılan üçgenlerde e, oyuncu hızlanana kadar daha rakip gitmiş, golü atmış oluyor. O yüzden kullanacağımı sanmıyorum. seksen dörtlük kartından zaten hızlanamadığı için vazgeçmiştim. Alıyorum seksen altı rating olduğu için S B C'lerde kullanırız. Son pikimiz bakalım bize ne veriyor.
Son pikimiz bize bir şey vermedi. Acerbi zaten vardı. Bu arkadaşı alalım. Kırmızı piklerimiz bu şekildeydi. Hemen ödüllerimize geçelim. dokuz yüz kırk K jetonum oldu. Çok çok iyi. Toplam on paket olmuş. Jumbo Premium altın oyuncu ve üst düzey elektrum oyuncu paketi. Bunlar nereden geldi? Sanırım Marquee Matchup'ı yaptım. Tam hatırlamıyorum ama onlardan gelen paketlerden olabilir. Veya görev de olabilir. Sezon sıfırlandı, doğru. Görev paketleri bunlar. Jumbo Premium altın paketinden başladım. Boş geldi. İkinci paketimiz üst düzey elektrum oyuncu paketinden devam. Satılamaz bir paket. Bakalım bize ne veriyor. Board geldi. İngiltere. Sol kanat. Grealish. Hızlıca diğer paketlerimize geçelim. Kaldı baba paketler. Premium Team of the Week paketlerini arkadaşlar açmayı düşünmüyorum. Toplamda beş tane oldu. Eğer iyi bir kart gelirse, kadroma eklemek istediğim bir kart gelirse hepsini topluca açmış olacağız. Hemen oyuncu paketlerimizden, nadir oyuncu paketlerimizden devam. İlkinden başladım. Board geliyor. Brezilya. Meo. Arthur geliyor. seksen üç rating açabildik bu paketten. Arkasında zaten herhangi bir şey olmaz. Hemen listeye yollayayım sizi. İkinci nadir oyuncu paketimizden devam ediyoruz. Bakalım bu bize ne veriyor. Walkout geldi. Kim bu? Modric geliyor. seksen yedi rating Modric açtık. Arkasında seksen dört Carrasco. Fena bir paket değil. Aynen, nadir oyuncu paketi için fena bir paket değil. Geriye kaldı en baba paketimiz. Ultimate paket. Bakalım bize ne veriyor. Tek. Haydi oğlum haydi. Haydi Martial. Evet, promo oyuncusu geldi. Kim bu? Sağ bek. Florenzi açtık abi. Promo oyuncumuzu açtık. Kış jokerleri Florenzi. Muhtemelen pek bir şey etmiyordur. Tahminimce yirmi otuz K civarındadır ama promo promodur. Arkasında ne var? Ruben Dias. Hemen bakalım fiyatını ne kadarmış.
Evet, birileri coin aktarıyor belli. Oo, on dört K neymiş ya? Hiçbir şey etmiyormuş abi. Olsun. Sonuçta promo oyuncusu açtık. Arkasında Loris var. Felix vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, bu haftaki paket, paket açılış videomuz bu şekildeydi. Teşekkür ediyorum. Gözlerinize sağlık. Dediğim gibi Maestro'ya karşı oynadığım maçı atacağım YouTube'a. Bu hafta içinde atmış olurum muhtemelen. Kendinize iyi bakın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.